Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizde yeni video gelecek. Yanımda Muaz var ve burada kalacağız. Değil mi Muaz?
Evet.
Baştan söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. 23 abone olduk. Bakalım inşallah büyüyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi ver. Versene.
Buraya bir daha bastığında bir daha yere inemezsin.
Ya keşke basmasaydım.
Hadi bakalım, burada böyle bir oturma yerimiz var. Bir de yiyecek getirdi Muaz.
Hadi bakalım gel.
Muaz'ın kardeşi.
Hadi Gelsene.
En küçüğü. Benim bisikletim.
Gelsene. Aa, Zeyt de geldi ama.
Tamam, Zeyt de gelsin.
Zeytiko gel.
Aa dur. Ben alayım dur. Ben alayım. Sen bunu tut. Dur. Aa dur. Kardeşin terliklerini düz yap. Ters giymiş.
Bir şey
Sen niye yakın yaptın ki bunu? Hadi. Ne yapıyorsun Muaz, hadi. Kardeşin terliklerini düzelt. Kardeşin terliklerini düzelt artık.
Zeyt'ten
Reklam değil bu arada.
Ye.
Abin Galatasaray maçını izliyor, biz burada oturuyoruz. Resmi olarak şu ana başladı arkadaşlar. Bir daha inmek yok.
Ya bari bir kere yiyeceğim.
Hayır.
Bari şunu.
Kardeşin düşer bak. Zeyt otur.
Zeytiko otur.
Burada
Aslında tung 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 sahur çok saçma görünüyor. Yani sopa olarak niye
Burada da benim bisikletim var.
Hayır yani. Ver, ver hadi. Videoya en
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 23 aboneyiz. Biraz da olalım. Değil mi Mo? Zeyt. Abone olup like iste. Ama bak düşersin, kaybedersin.
Biz tabii 24 saat çekmiyoruz çünkü bu arkadaşlar gidecek değil mi?
Sence?
Onlar bilmiyor ama ben biliyorum.
Neyi?
Sizin gideceğinizi. Onlar tek hafta sonu geliyor ama yazın çok güzel videolar çekeceğiz değil mi?
Evet. Hadi bakalım. Ben şuradan gidip geliyorum inşallah.
Düşersen kaybedersin.
Ölürsem kaybederim.
Bu arada böyle. <laughs>
Evet. Dikiz aynasını görüyorum şu anda.
Bom.
Evet. Lan.
<laughs>
Kemal Dinler'in arabasını da görüyorum. Hem de pasta.
Bak kardeşin de geliyor, bak düşecek şimdi.
Evet yapma. Yapma. Hadi yiyelim. Sen yemezsin yani.
Ben o bisküviyi sevmiyorum.
Çerez vardı, sen yemedin.
Keşke bir su içseydik. Değil mi?
Evet.
Bir su içseydik. Bir de bilmiyorum. Yiyecek alsaydık, helal helal.
Halley. Halley. Halley çok saçma.
Bak adamlar sana dava açar bak.
Şaka şaka.
Bu arada hiçbiri reklam değil değil mi Muaz?
Evet.
Reklam değil yani, sponsorumuz değil. Piş, piş, bana bak bana. Gidi. Bak abim. Bu arada burada ne var ya? Burada yine bir şey bir çıkacak. Ayaklarım yere değmiyor. Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değecek.
Ama Musa, Muaz bak. Şu siyah şeye değerse kaybetmiş sayılıyorsun.
Ya seninki tam da siyah şeyle aynı. Kaybettin Kemal.
Yo.
Siyah şeyle aynı.
Ya ben şuna diyorum, ben buna dokunma.
Hangi siyah şeyi?
Şuna.
Ben de onu diyorum yani. He.
Ona ben dokunmadım daha. Şöyle kayayım da.
Hadi be. Kuma değersek.
Tamam, kuma değmez. Kay.
Kuma değersek olur.
Bu arada uçaklar geçiyor. Arkadaşlar niye abone olup like atmayı unutmuyorsunuz? Abone olup like atmayı unutmayın yani.
Gidelim gidelim gidelim.
Oğlum kardeşin düştü. Alo.
Zeyt ne oldu?
<laughs>
Yani ağladığında susarsın. Ağzında bir şey var.
Ben müzik koyarım oraya.
İnşallah kırılmaz. Ep, ep.
Ama şimdi bir düşeceğiz. Baban seni kesin dövecek. Arabayı bozacağım bugün.
Bugün arabayı bozma günü.
Zıplama abim. Zıplama.
Hadi bismillah. Bir yere düşmek istiyorum.
Düşerse kaybedersin.
Hadi bismillah sen düşürelim hadi.
Düşürürsen hile olur. Ve herkes seni linç eder.
Ya sus. Sen
Bu arada var ya var ya bir düşecek var ya direkt ayağım gider.
Sonra da ben de happy happy happy.
Ha bu kadar beni sevmiyorsun ha. Ama önce bir atletini. Çipi çipi çapa çapa dubi.
Atletim yok.
Ha, yok yok. Atletini nereden aldın bu arada? <laughs> Herkes bunu izleyecek.
Bak şimdi üstüne yağlarım.
Ama sen şuran niye su oran? Altına mı şey yaptın?
No, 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 no.
Ama böyle yapacaksanız çekmeyelim.
Zeyt yap.
Zeyt yapma.
Hadi bismillah. Kemal beni çek. Olur mu?
Şimdi bir düşecek.
Uy, uy, uy. Uy.
İlerleyebilir misin?
İlerleyemem. Tabii ki de.
Kedicik geliyor.
Kedi hani?
Görmüyor musun kediyi?
Geliyor. Üstüme atlasa ben aşağı
Bana bak bana. Bana bak. Çipi çipi çapa çapa dobi dobi dava dava. Sıra sende. Ya düzgün dur. Vallahi bak seni bir daha almam video. Çipi çipi.
Ben de sana yapacağım.
Çipi çipi çapa çapa dobi dobi dava dava hakemine. Dobi dobi bum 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 bum.
Şimdi ben sana yapacağım şimdi.
Çipi çipi çapa çapa dobi dobi. Bana bak.
Hadi.
Çipi çipi çapa çapa. Şimdi bir düşeceksin, kaybedeceksin.
Sonra da düştüğümde Allah.
Bu arada bu kadar yüksek değil burası. 1 metre vardır. Sadece 1 metre.
Yakınlaştır o zaman bakalım.
Bu kadar metre varmış. Ver be. Ver be.
Hayır abi, sen şöyle elin gözüküyor senin videolarda.
Yok, yapmam. Yapmam yapmam.
Bu arada arkadaşlar, yaz gelince bisiklet videosu geliyor. Kuzenimin yanına gidebilirim. Bunun abisiyle bununla çekebilirim. Muhammed'e de bu arada bisiklet aldılar gene. Basık bisiklet aldılar, göstermiyor. Ama ben size göstereceğim. Gizli gizli. Öyle. Ama fotoğrafını koyalım. Buraya fotoğrafını koyarım bası. Evet. Muhammed izlersen bana kızma. Babası bir gelecek.
Uy.
Atletin güzelmiş. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi dava dava. Çipi çipi çapa çapa. Ben yapsam mı?
As. Uy.
Salıncak yap.
Sonra da Zahit bana tutunacak şöyle.
Ama senin iki dişin ne zaman çıkacak be?
Biraz daha yukarıya çıksam.
Bom! Nasıl korkuyorsun ya? Abi maymundan mı kaçtın sen? Maymuncuklardan mı kaçtın? Zeyt. Öcü.
Öcü sensin o öcü.
Sensin o. Sen bu arada Yusuf Emre'ye çok benziyor arkadaşlar bu ya. Değil mi?
Şimdi seni alırım.
Aa, benim alırsın sen. Gel abi. Yusuf Emre'ye benziyorsun. Tam Yusuf Emre'ye benziyorsun.
Zaten
Maz bak, seni video almam. Özür dile. Gel buraya.
Özür dilerim.
Buraya gel. Herkesin içine bak. Şş, kameraya bak.
Senin ben ta
Bak seni almayacağım Muz. Özür dile.
Özür dilerim.
Arkadaşlar da.
Arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar da.
Ben arkadaşlara mı yaptım?
Özür dile arkadaşlar da.
Özür dile arkadaşlar. Özür
Tamam. Anladınız siz.
Arkadaşlar da alo.
Videoyu bitiremem. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Ya daha bitmedi, bitmedi.
Tamam o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah Spiderman.
Yok, ben yapamam. Yok ya da şuraya bakayım.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Hadi görüşürüz.